Yıldız.
Merhaba Çağatay.
Merhaba.
Ya Halitcan'ın en sevdiği biberonu kayıp bulamadım evde. Acaba burada mı unuttum?
Bir bakayım içeri, geleyim.
Tamam.
Kim gelmiş?
Bir arkadaş, bebeğin biberon içeride kalmış, ona bakacağım.
Aa, sen? Senin ne işin var burada?
Ben...
Yıldız yok içeride.
Sen bu kadını tanıyor musun?
Tanıyorum. Yıldız komşum.
Bu kadın babanın metresi.
Ne?
Ne diyorsunuz siz ya?
Babası olmazsa oğluna yamanayım dedin öyle mi?
Anne.
Hanımefendi. Ne biçim konuşuyorsunuz siz benimle ya? Yok öyle bir şey.
Oğlum gözlerimle gördüm diyorum sana. Babanla dip dibe oturmuş fısır fısır konuşuyorlardı biliyor musun?
Hanımefendi. Ben Hasan Ali Bey'le iş konuşmaya gittim. Çünkü benim vefat eden eski kocamın şirketine ortak olmuş.
Allah bütün erkekleri senin gibi kadınlardan korusun.
Ay siz ne diyorsunuz ya?
Hanımlar. İkiniz de biraz sakin olur musunuz? Anne içeri girer misin?
Çağatay.
Anne, içeri lütfen.
Çağatay annen yani her şeyi yanlış anlamış ya. Ben oraya iş için gittim. Tabii ki öyle şey olur mu? Tövbe estağfurullah.
Yıldız, tamam sorun yok.
Yok öyle bir şey diyorum, anlatamıyorum.
Yıldız, lütfen sorun yok dedim. Sen de evine gir. Hadi.
Tamam neyse gidiyorum ben. İyi akşamlar. Terbiyesiz kadın.
Anne, Allah aşkına sen aklını mı kaçırdın ya?
Az bile yaptım.
Ya böyle kapının önünde bağırıp çağıracak mevzu yoktu ki ortada. Ayrıca Yıldız benim arkadaşım.
Ne arkadaşı çocuğum? Ne arkadaşı? Olmaz öyle arkadaş. Ayrıca seni zaten o arkadaş gibi görmüyor. Gece gece bir erkeğin evine geliyor. Yollu bu belli.
Yollu mu?
Evet.
Ya kız çocuğunun eşyasını sormaya gelmiş. Hepsi bu.
Ay Çağatay, bu numaraları yuttuğuna inanmak istemiyorum oğlum. Kız gündüz babanda, gece sende. Oh ne ala.
Anne, duydun sen de kendi kulağınla işte. Babamla bir alakası yok kızın. Kendi de söyledi.
Ne diyecekti? Benim ikisinde de gönlüm var. Artık hangisi olursa mı diyecekti. Çağatay, ne olur akıllı ol çocuğum. Allah'ım sen koru bu çocuğumu benim.
Ayıp oldu kıza ya.
Aa, bir de ayıp oldu diyor.
Allah.
Allah beni korudu diyeceksin. Ben iyi ki gelmişim buraya. Bak Çağatay, bu kız çok tehlikeli biri. Çocuğuna baba arıyor. Akıllı ol lütfen.
Yok artık anne ya. Nasıl abarttın?
Aa, Hah.
Ne dedi peki başka? Ne dedi söyle bakayım.
Ay sanki ben onun kocasına asılıyormuşum gibi konuştu. Hem de Çağatay'ın önünde bağırdı bana. Anne rezil oldum ya.
Ben yolarım o kadını biliyor musun?
Ya bırak boş ver şimdi. Rezil oldum zaten.
Ya kızım hiç kimse benim kızımın namusuna laf edemez. Onlar öyle konuşacaklar, ben burada böyle duracak mıyım?
Anne bırak zaten kadın deli, psikolojisi mi bozuk nedir?
Deliyse deli, biz de çok akıllı değiliz. Böyle şey olur mu ya? Allah Allah.
Anne, anne dur ne olursun gitme peşinden.
Sus, ağzının payını vermeye gidiyorum. Burada dur Yıldız, sakın peşimden gelme, seni de çok kötü yaparım ha.
Buyurun.
Ben Yıldız'ın annesiyim. Kızıma edilen hakaretlerin hesabını sormaya geldim.
Hanımefendi bakın durum öyle.
Ne oluyor?
Anne bir...
Aa, tanıdım seni.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Bana bak, hiç kimse benim kızıma laf edemez. Hele namusuna hiç kimse.
Hanımefendi bakın ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Yanlış anlaşılma yok. Eğer kızınıza bu kadar çok düşkünseniz oğlumun ve babasının peşini bırakmasını söyleyin.
Ne diyorsun sen be? Doğru konuşmak senin ağzını yırtarım.
Ya anne...
Seviyeye bak, beni bunlarla muhatap ediyorsun Çağatay.
Ay hala konuşuyor ya.
Ya bir sakin.
Yıldız geç.
Anne lütfen.
Bana bak, bunları hala konuşturacak mısın sen burada?
Ya bir sakin.
Doğru konuşma senin o dilini.
Hanım lütfen.
Koparırım bak seni çok kötü yaparım ha.
Hala bu kadını konuşturuyorsun.
Anne içeri geçer misin?
Anasına bak, kızını al diye boşuna dememişler.
Susmayacaksın sen.
Anne.
Ya ikiniz de bir sakin olun anne, geç içeri.
Bunlar nasıl insanlar? Kimlerin arasında kaldık biz böyle? Görüyorsun değil mi rezaleti? Annesini yollamış kapımıza. Bunlar böyledir işte. Tam bir şebeke. Nasıl bir kadındı o öyle? Varoş. Varoş.
Anne yeter.
Ne demek yeter? Kadın kapımıza geliyor, bizi tehdit ediyor. Sen de hiç kılını bile kıpırdatmıyorsun maşallah.
Sen de yangına körükle gidiyorsun ama.
Ha öyle mi? Şimdi ben suçlu oldum ha? Peki, yazıklar olsun sana.
Ya bak seni suçladığım falan yok. Olayı o kadar çok abartıyorsun ki nerelere geldi konu.
Tamam çocuğum, tamam. Sen annenin arkasında durma. 2 gündür tanıdığın kızı koru. Tamam. Bir de üstüne bir bardak su iç diyorsun, öyle mi?
Ya ne alakası var? Ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evime.
Ya oturur musun şuraya?
Oturamam. Belli ki ben seni rahatsız ediyorum Çağatay. Tamam mı? Sen hiç rahatsız olma. Ben gidiyorum, sonra konuşuruz.